Ben de sana seslenecektim. Hava ne kadar güzel değil mi? Ben de dışarıda yeriz diye düşündüm.
Çınar, ben seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Tabii ki de. Zaten benim de sana söylemek istediklerim var. Ama önce iki lokma bir şey yiyelim istersen ha?
Çınar, biz bu oyunu kime oynuyoruz?
Hangi oyunu?
Neden hala mutlu karı koca gibi davranıyoruz ki? Bak artık buradayız, kendi evimizdeyiz, rahatız. Etrafta sürekli bizi gözetleyen insanlar da yok. O yüzden artık istediğin gibi davranabilirsin. Hatta başında söylediğin gibi bir sene beklemeye de gerek yok. Eğer istiyorsan hemen boşanabiliriz. Bak sen kendine burada yeni bir hayat kurdun. Zaten istediğin de buydu. O yüzden daha fazla uzatmanın bir manası yok.
Haklısın, biz bir anlaşma yapmıştık. Ne olursa olsun Yeşim'den uzak durmalıydım. Seni de ne kadar zor bir işin içerisine soktuğumun farkındayım. Ama Toprak, inan bazı şeyler değişti. Sana bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Yaptığımız anlaşmayı düşününce
Bakmayacak mısın? Aç istersen, belki önemlidir.
açmazsam susmayacak değil mi? Zaten yalıdan arıyorlar.
Efendim Mürvet.
Alo Çınar Bey'im. Koşun yetişin hemen.
Ne oldu gene?
İkbal Hanım'ın fenalaştı. Hiç iyi değil. Bir bayıldı. Bir daha da gözünü açmadı. Şimdi hastaneye götürecekler. Ne olur siz de hemen koşun yetişin.
Hangi hastaneye gidip gitmediklerini mi soruyorsun?
Hayır, hastaneye gidip gitmediklerini öğreneceğim.
Nasıl yani? Mürvet dedi ya İkbal Hanım hasta diye.
Belki beni yalıya çekmek için yapıyor olabilirler.
Çınar öyle şey mi olur? Tamam haklısın. Annene kızgınsın ama şu an hasta numarası yapıyorsa bile bu sana ihtiyacı olduğu içindir. O yüzden hadi gel gidelim.
Annem nerede?
İçeride ama bize de daha bir şey söylemediler.
İyi misin?
İyiyim. Annem nerede? O nasıl?
Gel şurada.
Anne?
Oğlum.
Nasılsın?
Sen geldin ya, çok iyiyim oğlum.
Nesi var?
İyi. Gereken müdahaleyi yaptık. Hatta serumu bitince eve gidebilir. Yalnız dinlenmek ve üzülmemek kaydı şartıyla. Böyle ani tansiyon çıkışları bu yaşlarda çok tehlikelidir. Bundan sonra daha çok dikkat edeceğiz İkbal Hanım'a. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Sana da iyi akşamlar Toprak.
İyi akşamlar Zümrüt Hanım. Kusura bakmayın. Bu arada çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bizi yalnız bırakır mısınız Necip Bey?
Bu gece de burada kalsa daha iyi olmaz mı doktor bey?
Gerek yok Necip Bey. İlaçların alt etkisiyle epey rahatladı İkbal Hanım. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Necip Bey, çok geçmiş olsun.
Sağ ol kızım.
Abi, iyi misin?
Sağ ol kızım, sağ ol.
Boşuna gelmişsin sen şekerim. Biz Çınar'ın ailesi olarak bak. Hepimiz buradayız zaten. Bence sana ihtiyacı yok. Çınar, annen nasıl, iyi mi?
İyi çok şükür.
Ben bayıldığını duyunca çok endişelenmiştim.
Toprak. Seninle bir şey konuşmam lazım. Gelsene. Gel şöyle geçelim. Annem bizde kalmak istiyor.
E tamam. Zaten olması gereken de bu değil mi? Yani senin yanında kalması. İkbal Hanım senden başka kim var Çınar?
Orası öyle ama ona çok kızgınım. Yani yüzüne baktıkça söylediği yalanları hatırlıyorum. Bir yumruk gibi boğazıma takılıyor hepsi. Gerilip ağır bir laf edip kalbini kırmaktan korkuyorum onun.
İyi de daha işin aslını bilmiyorsun ki. Yani hiç sormadın ne olduğunu. Sen sadece sonucunu öğrendin, sonra da bütün kapılarını kapattın. Oysa insanın başına neler geliyor. Sen kendi hayatından pay biç. Hepimiz insanız sonuçta. Bazı hatalarımız oluyor. Asla yapmam dediğim bir sürü şey yapmadın mı? Hepimiz yapıyoruz. Ama eğer annenle babanı dinlersen belki hak verirsin onlara.
Toprak, o adam benim babam değil.
Peki. Ama eğer annem bizde kalmak istiyorsa ona hayır dememelisin Çınar. Çünkü her şeyden önce bu senin evlatlık vazifen.
Sana bomba gibi bir haberim var.
Neymiş?
Gerçekten hamileyim.
Bir bu eksikti. Hep beraber doğururuz artık.
Toprak, hadi sen anneme yardım et de hazırlanmasına yardımcı ol onun. İçeri geçip.
Tamam. En doğru olanı bu. İnan bana.
Oğlum biraz konuşalım mı?
Siz yalıya dönebilirsiniz.
Serum bitmek üzereydi. Birlikte çıkardık.
Gerek yok. Annem bizde kalacak zaten.
Emin misin?
Evet. Annem istedi bunu. Hem zaten artık yalıya dönmeyecekmiş.
İyi de bütün düzeni, ilaçları, eşyaları hepsi yalıda.
Mühim değil. Yarın aldırtırım ben onları.
Su içer misin?
Sağ ol.
Çınar. Keşke İkbal Hanım gitmese de siz hepiniz yalıya taşınsanız tekrar olmaz mı?
Böyle bir ihtimal artık yok Yeşim. Neyse gidip şu işlemleri halledeyim ben.
Geçmiş olsun.
Ben sizin hazırlanmanıza yardım edeyim. Çınar da çıkış işlemlerini halletsin. Sonra gidelim.
Size mi gideceğiz?
Tabii ki. Ben size bir oda hazırlarım. Güzelce dinlenirsiniz. Birkaç güne kalmaz daha iyi olursunuz. Gelin.
Allah senden razı olsun kızım. Oğlumu senin ikna ettiğini biliyorum.
Yo. Çınar kendisi istedi. Hem siz onun annesisiniz. Sizi böyle bir durumda yalnız bırakır mı hiç?
Bana oğlumu anlatma kızım. Onun inat damarını bilmez miyim? İçi soğuyana kadar yüzünü kaldırmaz yerden. Yüzün kadar güzel kalbinle ana oğul arasında köprü oldun. Allah da senin elinden tutsun hep.
Sağ olun İkbal Hanım.
Hepsi iyi hoş da sen bana hala anne demiyorsun ya. Ona çok üzülüyorum. Ne analık yaptın ki diyeceksin, değil mi? Haklısın kızım.
Estağfurullah anneciğim.
İyi misin?
İyiyim.
Ben de şimdi öğrendim. İnan bana da sürpriz oldu. O yüzden bayılmış herhalde İkbal Hanım. Annem hamileymiş ya.
Anlamadım.
Sen bilmiyor muydun?
Nasıl oldun İkbal Hanım? Bir şeye ihtiyacın var mı?
Gerisini biz hallederiz Necip Bey. Sağ olun.
Tamam kızım.
Yenge, daha iyisin ya.
İyi kızım sağ
İyi geceler. Buyurun anneciğim.
ol. Yok kızım, sen kocanın yanına geç.
Ama siz orada rahat edemezsiniz.
Kocanın yanına geç kızım. Anası bile olsa kimseye de yerini verme. Sana annen nasihatı. Hadi. Ay. Ay eviniz ne güzelmiş. Ne şirinmiş. Şu çiçeklere bak. Mis gibi kokuyorlar.
Bütün bu bahçeyi toprak yaptı. Kendi elleriyle seçtiği çiçekleri kendi ekti.
Çınar neden öyle söylüyorsun? Biz hepsini birlikte yaptık.
Ne marifetlerin varmış da haberimiz yokmuş kızım.
Çınar abartıyor anneciğim.
Şimdi içim rahat etti. Yuvayı dişi kuş yapar zaten. Bismillah. Ay, evinizin içi de dışı kadar güzelmiş. Allah muhabbetinizi eksik etmesin evladım.
Buyurun içeri geçelim isterseniz.
Buyurun anneciğim.
Sağ ol evlatçığım. Oh.
İyi mi böyle?
İyi iyi, sağ ol yavrum.
Anne, neye ihtiyacın varsa söyle de Mürüvvet arayıp isteyeyim.
İlaçlarımı getirsinler kafi oğlum. Onun da acelesi yok. Sabah da yollasalar olur.
Tamam.
Gel. Evin içi dışından, dışı içinden güzel olmuş yavrum.
Sağ olun.
Allah biliyor ya. Ne yalan söyleyeyim. Çınar ilk ben bu kızla evleneceğim dediğinde hiç istememiştim seni. Herkes gibi şaşırdım. Biraz da ani oldu hani. Bir de söylemeye şimdi dilim bile varmıyor ama duysun diye çekinmiştim. Ama insan kaç yaşında olursa olsun hatasını kabul edecek. Ben de yanılmışım. Şimdi görüyorum, sen Çınar'ımın evlenebileceği tek insanmışsın. Sen olmasaydın yavrum, bu son yaşadıklarını kaldıramaz. Elemler içinde yitip giderdi oğlum. Yalıdan taşındınız diye karalar bağlamıştım. Ama bak, ben de geldim ardınızda. Hakikaten her şer bildiğimizde bir hayır varmış.
İyi ki geldiniz. Ben inanıyorum. Çınar artık daha huzurlu olacak.
Oğlumun huzuru sensin yavrum. Gücü kuvveti oldun onun. En güzel sevda birbirine yaşama şevki verip, el ele verip hayatın zorluklarına direnen sevdadır. Sizinki de öyle.
Rabbime şükürler olsun seni oğluma yazdığı için.
Anne, ben Mürüvvet'le konuştum. Yarın sabah getirecekler ilaçlarını. Şimdi sen istersen odana geç dinlen biraz.
Sağ ol. Ben bir lavaboya gitsem.
Hemen içeride solda.
Sağ ol oğlum.
Çınar, anneni nerede yatıracağız? Misafir odasını hazırlamamıştık. Orası olmaz. Eşya dolu.
Benim odamı versek kabul etmez. En iyisi senin odanı verelim. Orası da misafir odası deriz ona.
Olur. Ben de Lale'nin yanında yatarım o zaman.
Yok olmaz. Sen benim odamda kal. Ben yatarım kızımla.
Ay, benim gene başım döndü.
Anneciğim, hadi yatalım isterseniz.
Zaten bir yatsam kendime geleceğim. İyi geceler oğlum.
İyi geceler anne.